Efendim eski gözü kalp Ha.
Ya Enis, devam mı ediyorsun?
Evet.
Saçımı kurutacaktım 2 dakika.
Kurt bebeğim. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Selam. Enis Kirazoglu kanalına hoş geldin. Çünkü burası Enis Kirazoglu kanalı and this is my channel. Bugün E3 2017'de gördüğümüz oyunlardan bir başkasını konuşacağız. Çık çık notlarıma bakıyorum. Days Gone. Evet, Days Gone'u konuşacağız. PlayStation 4'e özel bir oyun. PlayStation 4 kullanıcılarının merakla beklediği bir oyun olduğunu tahmin ediyorum. Özellikle son yayınlanan videosunun ardından, ama o videosunun ardından bir videosu daha çıktı. İlginçtir. Şimdi fuarı izleyenler varsa görmüşlerdir. Days Gone'ın böyle daha çok gizli ilerlediğiniz bir videosu çıktı. Ve o videoda gördüğümüz şeyler aslında hoştu. Çünkü oyunun ilk fragmanında, gösteren ilk fragmanında daha çok sürü haline gelen zombilerle çalışa çalışa kaçmaya çalışıyorduk. Burada ise bayağı silah falan başvurmadan gizli gizli ilerleyip düşmanları ekarte ettiğimiz bir demo gördük. Bu demonun bir de karlı halini yayınladılar sonra. Hava sadece karlıydı. Aynı demoydu. Bir tek kar yağıyordu. Buradan da yapımcılar şunu söyledi. Oyunda kar yağacak, yağmur yağacak ve bunlar oyunu etkileyecek. Nasıl etkileyecek? Aslında kar ve yağmur yağdığı zaman görüş açınız azalacak. Belki araç kullanış dinamikleri değişecektir. Bilmiyorum. Şimdi ben biraz daha fragmanı seyredince bir iki daha fazla not aldım ama önce bildiklerimiz üzerinden gidelim. Birincisi, eşyaları yani çevreyi ve zombileri kullanabiliyorsunuz. Nasıl? Mesela oyunun bir kısmında barajı patlatıp oradan zombi sürüsünü düşmanın üzerine salıyordu. İlginçtir. Çevreyi kullanmak önceki oyunlarda da, önceki demoda da gördüğümüz bir olaydı zaten. Bulduğumuz tuzakları etrafa koyup düşmanları o tuzakların üzerine çekip onları sıkıştırabiliyoruz. Böyle şeyler gördük. Craft etmek önceki videoda vurgulanan bir şeydi. Aslında burada da tekrar vurgulanması gerekiyor. Craft'a önem veriyorlar. Bunu söylüyorlar özellikle. Çünkü post apokaliptik bir dünya diyebiliriz. Zombilerin hüküm sürdüğü bir şey. İnsanlar artık hayatta kalmak için çeşitli şeyler yapmak zorundalar ve craft savaşı için önemli bir araç. Hatta o karlı demoda beyzbol sopasıyla bayağı adam harcıyordu kendisi, o arkadaşımız. Onun dışında efendim ilginç şey, bu söylenen bir şey değil aslında, benim dikkatimi çeken bir şey. Motorumuzu büyük ihtimalle modifiye edeceğiz. Zaten bir motorcuyuz. Modifiye edeceğimizi tahmin ediyorum. Yani craft'ın içerisinde motor da girecektir diye düşünüyorum. Çünkü motorda NOS var. Ben bunu ilk seyrettiğimde fark etmemiştim. Tekrar seyredince fark ettim. Bayağı NOS var motorda. Evet. NOS basıyor herif yani. Bu da bana craft üzerine motor da dahil olacak gibi geliyor. Zombi hayvanlar var. Ayı, köpek ya da kurt neyse. Bunu zaten söylemiştik daha önce. Karlı havanın görüşleri düşürdüğünü söyledik. İnsanların tuzak kurması önem verdikleri noktalardan bir tanesi. Yani insanlar size sık sık tuzak kuracaklarmış. Özellikle yapımcılar şu soruyu sordular. Hani ne ile en çok gurur duyuyorsunuz diye sordular. Onlardan, yapımcılardan bir tanesi şu cevap verdi. İnsanların kötülüğünü, daha doğrusu insanların neler yapabileceğini göstermekle gurur duyuyorum dedi o. Hani neler yapabileceği derken diğer insanları tuzağa düşürmek, diğer insanların hakkından gelmek için başvurdukları şeyler çeşitli olacak izlenimine kapıldım ben bu cevaptan. Bir tanesi oyunun görüntüsüyle, yani teknik olarak başarılı olmasıyla gurur duyduğunu söyledi. Bu arada oyunun PlayStation 4 oyunlarının hepsi aşağı yukarı PlayStation 4 Pro değil, PlayStation 4'ten yakalanan görüntülerle verilmiş. Bunlar röportajda sorulduğu zaman alınan cevaplardı. Mantıklı çünkü PS4 kullanıcısı büyük ihtimalle Pro kullanıcısından daha fazladır. Bizim için de asıl önemli nokta o zaman ne oluyor? Oyun PS4'te nasıl gözüküyor oluyor. Keza ben de bir PS4 kullanıcısı olarak bu sorunun cevabını konferansta aldığım için mutluyum.
Days Gone'la ilgili kafama takılan en büyük şeylerden bir tanesi, bunu daha önce dile getirdim. Last of Us 2'ye çok fazla benzediği için Sony için bir sıkıntı yaratacak mı düşüncesiydi ama sonra şunu düşündüm. Ulan Last of Us 2 çıkana kadar daha büyük ihtimalle Last of Us 2 2018'de bile görmeyiz. 2019'da çıkacak bir oyundur diye tahmin ediyorum. O yüzden Days Gone 2018'de çıkarsa eğer, tam net tarih belli değil ama 2018 olacağını tahmin ediyoruz. Çıkarsan çok da bir problem olacağını zannetmiyorum. Zaten açık dünya yapısıyla biraz ayrılacaklardır Last of Us'tan diye düşünüyorum. Zombi kısımları biraz tırta bağlar mı diye düşünmüyor değilim. Zombiler çünkü sürü halinde geziyorlar ve zombileri kullanmak ne kadar efektif olacak oyunda? İstediğimiz yerde kullanabilecek miyiz, kullanamayacak mıyız? Ne kadar yönlendirilmeye müsait olacaklar? O da merak ettiğim konulardan biri. Çünkü zombiler biraz böyle şey geldi bana. Böyle piyonumsu geldi, anladın mı? Hani yani bir tane zombi görseniz mesela hani muhabbete, yani diyalog kurmanıza bile gerek yok gibi hissettim. Umarım zombilerden çok insanlarla odaklı olan Walking Dead kafasında, yani hani dizisini izleyen varsa söylüyorum. İnsanlarla daha çok münakaşa ettiğimiz bir atmosfer vardır. Bu arada bu gelen sesler kedimin sıçtığını gösteriyor. Onu da buradan söylemiş olayım. Çünkü kendisi şu anda evet, kumunu karıyor. Bitti mi? Bitti. Hiç öyle miyavlama. Herkes şu an duydu. Ay ay. Ne yaptı? Hayvan yani. Sonuçta boşaltmak zorunda bir yere kendini. Onun dışında insanları işaretleyebilme sistemi var. Bu Far Cry'dan, Assassin's Creed'den aşina olduğumuz sistem. Yani insanların üzerine böyle işaret koyup minimap'te görebiliyorsunuz kendilerini. Ben memnunum. Böyle bir exclusive olacağı için de memnunum. Hani böyle bir oyun oynamak isterim. En azından gördüğüm şeyler geçen seferkine göre daha çok oynama hissiyatı oluşturdu bende. Ama şey kısmı enteresan mesela. Craft yapıyorsun, hayatta kalma şeyi var. Ama mesela şunu da söyleyeyim hemen. Daha çok mermi olacağı da söylenmişti oyunda. Yani çok böyle Last of Us kafasında çok az silah, çok az mermiden ziyade daha fazla silahla haşır neşir olacağınız bir dünya olacak. Çünkü henüz daha yeni bir zombi istilası, yani öyle 20 yıl falan geçmemiş üzerinden, yani 2 ya da 3 yıl geçmiş olması lazım diye hatırlıyorum ben bu istilanın başlangıcından beri. O yüzden biraz daha günümüz yaşamına yakın bir atmosferle karşılaşabiliriz diye de umut ediyorum efendim. Days Gone'la ilgili beklentilerim, hissiyatlarım, söyleyeceklerim bu kadar. Bilgi çıkarsa paslarım. Paslarım. O zaman devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. E3 2017'den güzel videolar gelmeye devam edecek diye düşünüyorum. Yani benden gelecek. Orası bitti de ben devam ediyorum. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.